Merhaba gençler. Bugün sanırım 7. gün. 7. günden devam ediyoruz. Dün disiplin hakkında konuşmuştuk. Disiplinin önemi, nasıl daha disiplinli olabileceğiniz hakkında konuştuk. Hayatınızı nasıl etki edebileceğini konuştuk. Bugün yine artık analiz kısmına dönüyoruz. Önceki videoda likiditenin ne olduğunu, nasıl bulabileceğinizi anlatmıştım. Bu videoda da önemli likidite seviyelerini anlatacağım. Hızlıca yazarak geçmek istiyorum. Çünkü yeni uyandım ve bir şeyleri atlamak istemiyorum. Equal high ve low var. Tamam mı? Eşit high ve low. Onun dışında birbirine yakın, yani relative, akraba, o tarz high ve low'lar. Zaten örneklerini göstereceğiz bunların hepsini. Data high ve low, seans veya kill zone. Evet, bunlar bu şekilde. Burada önem sırasına göre yazmaya çalışıyorum bu arada. Fair value gap içindeki high ve low'lar. Onun dışında tabii ki işte önceki günün high ve low'u, önceki haftanın high ve low'u. Tamam mı? Bu şekilde bu istiyorsanız bunu kaydedebilirsiniz. Şimdi equal high ve low'larla başlayalım. Bu nadir olan bir şey. O yüzden grafikte çok fazla bulabileceğimizi sanmıyorum. O yüzden bir iki tane örnek bulsak yeterli olacaktır. Evet, şurada mesela. Şimdi burayı görüyorsunuz değil mi? Burada 5 tane low aynı seviyede bakıyorsun mesela 447.25, işte 447.25, 447.25, 447.25, 447.25. Şimdi bu olduğu zaman veya aynısı burada var. Veya burada var. Tamam, buraya bakıyorsun. Low'u 451'de mesela. Buna bakıyorsun 451'de. Veya buraya bakıyoruz 441.75, 441.75, tamam mı? Bu olduğu zaman neden bunlar önemli oluyor? Çünkü şu şekilde Fiyat burada yükselirken long açan retail traderlar bunu gördüğü zaman, fiyatın iki kere buraya bu şekilde saygı gösterdiğini gördüğü zaman bunun bir destek seviyesi olduğunu falan düşünüyorlar. Veya burada aynı şekilde fiyat buraya tık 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 dokunup yükseldiği zaman bunun artık bir destek seviyesine dönüştüğünü düşünüyorlar. Benzer şekilde burada. O yüzden market bunları oluşturarak retail traderları stoplarını bunların altına koymaya teşvik ediyor. Bu olduğu için de stopları mesela işte adam diyelim işlemini burada açmıştı. Stopunu da buraya koydu. Tamam mı? Bu bölgede likidite birikiyor. Aynı şekilde burada. Aynı şekilde burada. Dediğim gibi burada önceki likidite videosunda söylediğim gibi burada ne kadar likidite biriktiği önemli değil. Burada bir kontrat da likidite olabilir ama likidite olacaktır burada. Ve algoritma bunları hedefleyecektir. Baktığınız zaman dediğim gibi buralara insanların stopları koyması teşvik edildi. Buna engineered liquidity, yani işte likidite mühendisliği olarak çevirebilirsiniz. Bunları bu şekilde yaptıktan sonra görüyorsunuz fiyat buradan buradaki retail stopları patlatmaya geliyor. Aynı şekilde burada tekrar aynısı yaşanıyor. Daha sonra tekrar burası için aynısı yaşanıyor. Tamam mı? Eşit high ve low'lar bu şekilde. Bakayım başka örnek bulabilecek miyiz? Burada var sanırım. Bakıyoruz. 451.25, 451.25. İkisinin low'u birbiriyle eşit zaten. Çizerek anlayabilirsiniz de ben daha iyi anlamanız için. Her neyse, fiyat daha sonra yükselmeye başlıyor. Dediğim gibi burada artık retail traderları stoplarını buraya çekmeye teşvik etti market. Daha sonra görüyorsunuz buradaki fair value gap'ten tepkisini alıp bunları patlatıyor. Evet, equal high ve low'lar bu şekilde. Daha sonra tabii ki birbirine yakın olanlar var. Tamam mı? Bunlar tam eşit değil. Sadece birbirlerine yakınlar. Tamam mı? Şimdi örneklerini göstereceğim. Ondan önce dün yine Discord'da attığım şeyde, grafikte fiyatın bullish olacağını ve büyük ihtimalle buradaki high'ları hedefleyeceğini söylemiştim. Bunu neden söyledim? Çünkü az önce anlattığım likidite mühendisliği şeyi burada yine geçerli. Görüyorsunuz kaç tane high oluşmuş mesela.
Hepsi birbirine yakın bak. Hiçbiri birbirini almıyor. Birbirinin üzerine çıkmıyor. Ama hepsi birbirine yakın. Tamam mı? Şimdi yine baktığın zaman mesela işte burada short açan bir adam. Tamam mı? Stop'u buradaydı. İşte bu hareketler olduğu zaman burada bir işte direnç seviyesi olduğunu falan düşünmeye başlıyor. Ve stop'unu artık buraya koyuyor. Tamam mı? Veya işte buraya koyuyor. Bu şekilde stoplar buralarda birikmeye başlıyor. Bakın yine aynı şeyi söylüyorum. Burada ne kadar stop biriktiği bizim için önemli değil. Tamam mı? Bir kontrat da olabilir, bir lot da olabilir. Sonuç olarak bu seviyelerde likidite birikiyor. Tamam mı? Stop birikiyor ve market bunları hedefleyecektir. O yüzden market açıldıktan sonra grafik attım Discord'da. Ve fiyatın yüksek ihtimalle burayı hedefleyeceğini, ama bakın şunu da söylemem lazım. Bunların böyle olması, tamam mı? Marketin kesin olarak bunları direkt olarak hedefleyeceği anlamına gelmiyor. Ben dün bunların hedefleneceğini düşündüm. Çünkü order flow'un bullish olduğunu düşündüm. Yani analizim bu şekildeydi. O yüzden. Yoksa her birbirine yakın high ve low hedeflenecek diye bir kural yok. Tamam mı? Evet. Birbirine yakın high ve low'lara biraz daha örnek verirsek. Mesela işte yine burası. Aynı mantık, fiyat yükseldikçe hiçbir low'u almıyor. Sadece bu şekilde swing low, swing low, swing low, swing low oluşturuyor. Ve daha sonra buradaki oluşan likiditeyi market bu şekilde gelip patlatıyor. Tamam mı? Aynı şekilde mesela burada birbirine yakın iki tane low, market gelip bunları patlatıyor. Veya burada aynı şekilde. Swing high, swing high, swing high, swing high. Burada likidite birikiyor ve market daha sonra gelip buradaki likiditeyi bu şekilde patlatıyor. Tamam mı gençler? Veya buraya bakarsanız işte yine aynı mantık. Swing low, swing low, swing low, swing low. Fiyat bu şekilde gelip bunları patlatıyor. Şimdi bu seviyeleri, bu anlattığım seviyelerin hepsini hem bir draw on liquidity, yani fiyatı kendisine çekecek bir likidite seviyesi olarak kullanabilirsiniz. Hem de bu seviyelerden fiyatın tersine dönmesini bekleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi yani bunlar tamamen sizin nasıl analiz yapacağınıza bağlı. Evet. Birbirine yakınları anlattığımıza göre data high ve data low'a geçelim. Bu da dün olan bir şey yine. Bunu daha önceki bir videoda ufak bir bahsetmiştim. Tam açıklamadım ama. Şimdi bu şekilde veri açıklandığı zaman mesela 10 AM'de, tamam mı? Haber açıklanmış. Yani veri. Buna bu şekilde fitil oluşturduğu zaman, büyük kocaman fitiller oluşturduğu zaman buna data high, buna da data low, yani veri high'ı ve veri low'u diyoruz.
Yine her zaman olan bir şey değil ama fiyat genel olarak bu high'ı aldıktan sonra veya low'u aldıktan sonra diğer taraftaki likiditeye gidecektir. Neden? Çünkü şöyle haber böyle hızlı bir hacimle hareket ettirdiği için marketi genel olarak emirler doldurulmuyor, tamam mı? O yüzden burada mesela bir ton emir birikmiş oluyor ve fiyat gelip hem buradaki stopları patlatmak istiyor hem de emirleri doldurmak istiyor. O yüzden buraya geri dönüyor. Gördüğünüz gibi işte burada inversion oluşuyor veya fair value gap oluşuyor. Ve fiyat buradan sonra bu likiditeyi aldıktan sonra yükselmeye devam ediyor. Tamam mı? Geçen mesela çarşamba günü de bakalım. Görüyorsunuz burada yine büyük bir fitil oluşturmuşuz. Burada yani bu mesela çok büyük bir fitil değil, görüyorsunuz. Bu o kadar önemli bir seviye değil ama burada hem data low hem de Londra'nın low'u alındıktan sonra fiyat tekrardan dataya dönmüş mesela. Tamam mı gençler? Bu bu şekilde kullanılıyor. Onun dışında yine gelecek olursak Fair Value Gap içindeki high ve low'lar. Bunun birkaç sebebi var. Şimdi buradaki Fair Value Gap'i görüyorsunuz. İçindeki bu şekilde oluşan swing low'da likidite olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda şimdi bunu neden biliyoruz? Çünkü işte bu Fair Value Gap'ten long açanlar fiyat yükselmeye başladığı zaman stopunu bu seviyeye çekiyordur büyük ihtimalle. Veya direkt buraya Fair Value Gap'in altına koyuyorlardır. Aynı zamanda burada Fair Value Gap'in içinde açıkta kalan yerde de emirler birikiyor. Aynı zamanda işte Turtle Soup mantığına uyuyor biliyorsunuz. O yüzden bu Fair Value Gap içindeki likiditeleri hem hedef olarak kullanabilirsiniz hem de fiyatın tersine döndüğü seviyeler olarak kullanabilirsiniz. Yani daha fazla örnek gösterecek olursam bakalım. Yani burası mesela görüyorsunuz yani. Veya burası. Bunları artık silelim. Daha temiz görmeniz için bu şekilde anlatıyorum. Yani zaten size söylediğim gibi bunları açıp kendi grafiğinizde test etmeniz gerekiyor. Kendiniz görmeniz çok daha iyi olacaktır.
Bu şekilde yani bunları yine hem hedef olarak kullanabilirsiniz hem de fiyatı tersine çeviren yerler olarak kullanabilirsiniz. Buradaki likiditeyi alıyor mesela fair value gap içindeki ve fiyat tersine dönüp Londra high'ına gidiyor mesela. Tamam mı? Onun dışında sanırım seans ve kill zone high ve low'ları. Kanalda zaten bununla ilgili video vardı. Ama eğitim kampı içinde hemen hızlıca üzerinden geçelim. Mesela baktığınız zaman burada PM high'ı var. Burada Asya high'ı var. Bunlar kill zone high'ları bu arada, seans high'ları değil. Kill zone high'ları alındıktan sonra fiyat düşüyor. Tekrardan Londra low oluşmuş. Londra high'ı görüyorsunuz. Londra high'ı alındıktan sonra fiyat yine düşüyor. Buradaki Asya ve Londra low'ları alınıyor. Ve fiyat yükselmeye başlıyor. Tamam mı? Yani bu seviyelerde de bu şekilde likiditeler var. Önemli likiditeler var. Yine Asya low'u, Londra low'u. Yani mesela Londra low'u alındıktan sonra fiyat belli bir tepki vermiş. Daha sonra tekrardan Asya low'una dönmüşüz marketin açılmasıyla birlikte. Daha sonra tekrar Londra high'ına çıkmışız gibi. Yani bu şekilde bakabilirsiniz. Burada zaten az önce gösterdiğim gibi mesela Asya ve Londra high'ları alındıktan sonra haberle birlikte fiyat Londra low'una dönüyor. Daha sonra tekrardan yükselip data high'a çıkıyor mesela. Tamam mı gençler? Bu da bu şekilde. Yani bunları nasıl kullanacağınız tamamen size kalmış. Dediğim gibi hem hedef olarak kullanabilirsiniz hem de fiyatın tersi döndüğü noktalar olarak kullanabilirsiniz. O yüzden bunları analizinize nasıl ekleyeceğinizi kendiniz test edip görmeniz lazım. Zaten önceki günün high ve low'ları. Yani bunun neden önemli olduğunu açıklamama gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü biliyorsunuz ilk likidite videosunda söylediğim gibi algoritmanın genel olarak hedefi önceki high ve low'lar ve günlük high ve low'larda veya haftalık high ve low'larda daha fazla likidite birikecektir. O yüzden mesela burada bir önceki günün low'u alındıktan sonra fiyat bir önceki günün high'ına ve üzerine çıkmaya devam ediyor. Veya işte burada aynı şekilde. Aynı zamanda gençler bu anlattığım accumulation, manipulation, distribution yani power of three mantığına da uyuyor. Neden? Çünkü bakıyorsun mesela bu burada açılmış bir manipülasyon. Bu şekilde distribution buradaki mumun low'undan ve kapanışını yapmış.
Yani sadece şu ikisini bile kullanarak eğer yeterli tecrübeyi kazanırsanız büyük ihtimalle profitable olabilirsiniz. Yine aynı mantık burada var mesela. Önceki günün high'ı, tamam mı? Mum açıldıktan sonra manipüle ediyor. Daha sonra distribution'da önceki günün low'una düşüyoruz. Daha sonra kapanış geliyor tarzında. Evet. Yine burada aynı mantık. Görüyorsunuz rastgele örneklerden seçiyorum. Yine distribution geliyor. Daha sonra kapanış geliyor. Mesela buna baktığınız zaman evet, her gün işlem bulamayacaksınız. Her gün size fırsat vermeyecektir. Zaten markette her gün fırsat aramıyor olmanız lazım. Yani mesela profesyonel traderlara baktığınız zaman işte ayın sadece 8 gününde işlem açıyorlar. Size bakıyorsunuz, her gün işlem açmaya çalışıyorsunuz. Gibi yani hani sürekli paranızı riske atmak zorunda değilsiniz. Hani bazı koşullarda, bazı durumlarda işlem açmamak yine para kazanmak sayılabilir. Anladın mı? Hani para vermiyorsun çünkü markete. Bazı koşullar işlem açmaya uygun olmayabilir. Yine burada sanırım almışız low'u. Görüyorsun. Bir önceki günün low'u yine aynı mantıkla açılmış, manipüle etmiş. Bu şekilde distribution ve kapanış gelmiş. Yani bunu bu şekilde kullanmak zorunda değilsiniz. Bu arada sadece diğer konseptle olan uyumunu göstermek istedim. Yani genel olarak baktığında işte yine aynı şey olmuş ama kullanımı için örnek göstermek amacıyla anlatıyorum bunu. Yani bu seviyelerde mesela buradaki low'larda likidite olduğunu biliyoruz zaten, market bunları hedeflemiş veya burada biriktiğini biliyoruz. Yine söylediğim gibi burada bu şekilde likidite birikmesi marketin direkt olarak buraya düşüşü anlamına gelmiyor. Belki ileri bir tarihte düşebilir. Belki hiç düşmeyebilir. Yani çünkü sadece burada low olması yeterli bir sebep değil fiyatın buraya düşmesi için. Yani en azından bizim işleme girmemiz için daha fazla konfirmasyona ihtiyacımız var. Yine mesela buraya baktığımız zaman birbirine yakın iki high var. Fiyat order flow bullish ilerliyor. Yüksek ihtimalle fiyat haftaya bu seviyelere çıkacaktır veya buradaki high'lara çıkacaktır. Haftalık high ve low'lara bakarsak artık sanırım bunları silebiliriz. Mesela görüyorsunuz yine fair value gap içindeki haftalık fair value gap içindeki likiditeler alındıktan sonra fiyat buradan tersine dönmüş. Yani aslında baktığınızda fiyat burada hem bu seviyeyi hedeflemiş hem de bu seviyeden bir tersine dönüş vermiş. Yine baktığımızda Buradaki likidite aynı zamanda fair value gap nasıl saygı gördüğünü görüyorsunuz. Yine yani önceki haftanın high'larını veya low'larını hedefleyebilirsiniz. Mesela burada bullish bir şekilde devam ettiğimiz için bunu şeyde anlatmıştım mesela günlük önyargı videosunda işte bu mum bunun üzerinde kapatıyor, işte onun üzerinde kapatıyor, high'larını hedefliyoruz vesaire. Yine aynı mantığı burada kullanabilirsiniz. Mesela burada dediğim gibi her zaman olması gerekmiyor. Burada ne high'ını ne low'unu almışız. Görüyorsunuz. Bir sonraki hafta ama mesela bunlar, bu seviyeler alınacaktır büyük ihtimalle. Yani bu şekilde nadir olarak bunlar olmasa da genel olarak önceki haftanın high ve low'ları hedefleniyor. Tamam mı gençler? Evet. Bunları nasıl kullanacağınız tamamen sizin kendi analizinize bağlı söylediğim gibi. Evet gençler, likidite videosu bu kadar. Umarım anlamışsınızdır. Eğer anlamadıysanız, anlamadıklarınızı veya aklınıza takılan soruları yorumlarda veya Discord sunucusuna gelip sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve Discord sunucusuna katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere.